Şimdi dördüncü ünitemizden bahsedeceğiz. Bilim, teknoloji ve toplum. Arkadaşlar şunları konuşacağız. Yani teknolojinin toplum üzerindeki etkilerinden, iyi yönlerinden ve kötü yönlerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz son yıllarda özellikle bu akıllı telefonlar, tabletlerin e, toplum içerisinde kullanımının yaygınlaşmaya başlamasıyla birlikte ne oldu? Arkadaşlar e, bunun maalesef bazı kötü yanları da ortaya çıktı. Şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Teknoloji her ne kadar e, hayatımızı kolaylaştıran e, bir etken olsa da bazı anlamda toplumsal hayatı, kültürü, geleneği, göreneği olumsuz etkileyebiliyor. Peki şöyle düşünmek gerekiyor. Şimdi normalde hatırlayın mesela, <laughs> gerçi siz çok hatırlamazsınız ama yani sonuçta e, teknolojinin içine doğdunuz. Ama mesela ben şöyle örnek vereyim. Anne babanızla da konuşabilirsiniz. Eskiden mesela bayram ziyaretleri e, nasıl olurdu? İşte herkes büyüklerin evine giderdi, el öpülürdü, işte çocuklara harçlık verilirdi, şeker verilirdi. Çok eğlenceliydi, güzeldi o zamanlar. E şimdi mesela e, düşündüğünüz zaman artık hani bu bayram ziyaretlerinin böyle şeyi de değişti. Yani boyutu da değişti. E, nasıl? E artık insanlar mesela e, doğrudan gidip ziyaret etmek yerine şunu tercih ediyor. Görüntülü arama yapıyorlar, e, konuşuyorlar. Dolayısıyla o ziyaret yapılmış oluyor. Dolayısıyla insanlar e, bayram tatillerini işte yakınları ziyaret yerine daha çok ne için kullanıyor? İşte ne bileyim tatile gitmek için falan kullanıyor. E, düşündüğünüz zaman biz mesela e, önceki ünitemizde hani kültürel unsurlardan bahsetmiştik. Bayramlar bizim kültürel unsurlarımızdandı. Bakın teknoloji bir şekilde bizim kültürel yapımızı değiştiriyor. Şimdi bu iyi bir şey mi? Değil arkadaşlar. Neden değil? Çünkü e, aile bağları, toplumsal bağlar, e, dolayısıyla birlik ve beraberlik e, zayıflamaya başlıyor. Bir de şöyle bir durum var. E, insanlar artık yüz yüze iletişim kurmuyorlar. Neden? İşte mesajlaşıyorlar mesela WhatsApp'tan, şuradan buradan bir sürü uygulama var biliyorsunuz. Mesajlaşıyorlar. Bu da neye yol açıyor? İnsanları asosyalleştiriyor. Bak şimdi. Şimdi sosyal medya diye bir kavram var. Ee, normalde işte burada sosyalleşiyorsun. Hani sözüm ona sosyalleşiyorsun ama düşündüğün zaman e, insanlar bazen e, ayarı öyle bir kaçırıyorlar ki bütün hayatları o sosyal medya olmuş durumda. Dolayısıyla birebir yüz yüze iletişim artık kalmamış. Yani giderek azalıyor. Bu da insanları toplumdan uzaklaşmaya, yalnızlığa itiyor. Nasıl? Şöyle.
İnsanlar olmadıkları kişiler gibi davranmaya çalışıyorlar. Yani örnek veriyorum, işte Instagram gibi mesela e, sosyal platformlarda paylaşım yapıyor. İşte sürekli böyle gülüyor, eğleniyor. E, her şey çok güzel, her şey çok iyi, böyle gülümseyen, mutlu pozlar atıyor. E, ama arka planda mesela e, öyle bir hayat yok. Belki de çok mutsuz. Ama e, kendiyle alakalı dışarıya göstermeye çalıştığı profil bambaşka bir profil. Dolayısıyla e, insan giderek toplumdan uzaklaşıyor e, ve yalnızlaşıyor. Bu da neye yol açıyor? Psikolojik sorunlara yol açıyor. Bakın e, bir kişiden, iki kişiden, üç kişiden bahsetmiyoruz. Yani sadece Türkiye'den de değil, dünyanın genelinden bahsediyoruz. Hani insanlığın psikolojisi giderek değişiyor veya bozuluyor diyebiliriz. Aile içerisindeki ilişkiler, bağlılıklar zayıflamaya başlıyor. Bakın arkadaşlar, şurada bir resim var. Şimdi birinin elinde laptop, birinin elinde telefon, işte biri kulaklık takmış, hatta köpek bile tabletten <laughs> çizgi film izliyor yani. Ee, baba televizyon izliyor, anne de işte canım ailem diye fotoğraflarını çekip sosyal medyaya fotoğraf atıyor. Şimdi bu <laughs> yani <laughs> samimiyetsizliği çizin deseler herhalde bundan daha güzel bir resim olamazdı. Ee, şöyle bir düşünün. Ee, akşam böyle herkes evde olduğunda işte yemekten sonra sizin evinizde nasıl bir mesela e, durum var? Nasıl bir manzara var? İşte herkes telefonda, tablette mi, bilgisayarla mı takılıyor? Efendime söyleyeyim, yoksa gerçekten hani e, sohbet muhabbet ediliyor mu? Şimdi bunlar çok önemli. Bu noktada da size çok önemli görevler düşüyor. Ne demek bu? Mesela anneniz babanız çok telefonla, tabletle çok mu ilgileniyor? Uyarın arkadaşlar. Uyarın. Yani hep anne babalar mı çocukları uyaracak? İşte yavrum bırak o tableti. E, e, sürekli oyun oynuyorsun. Kafanı YouTube'dan kaldırmıyorsun. Sürekli işte ne o Enes Batur'u izliyorsun falan filan. Bak şimdi. Şimdi burada mesela siz kendi adınıza bir sorumluluk alırsanız, işte e, babanız Facebook'ta mı takılıyor ya da anneniz işte yemek <laughs> tariflerinin olduğu e, şeylerde, YouTube kanallarında mı geziyor? Ya anne bırak şunu de mesela. Hani birazcık hani konuşalım, sohbet edelim. Bakın bu durumu değiştirmek sizin elinizde. Dolayısıyla bu aile içi ilişkilerin güçlenmesi adına bir şeyler yapılabilir. Siz yapabilirsiniz. İnsanların birbirine olan güveni azalıyor. Nasıl yani diyeceksin şimdi, hani bununla sosyal medyanın, teknolojinin ne alakası var? Çok alakası var arkadaşlar. Ee, <laughs> mesela çok basit bir örnek vereyim. Şimdi bu özellikle Instagram gibi yerlerde filtreler var. Yani biliyorsunuzdur hani fotoğraf çekerken falan kullanılan filtreler.
Ee, o kadar çok filtre kullanılıyor ki mesela çekiyor fotoğrafını, onun üzerinde işte shoplar yapıyor, editler yapıyor, bir sürü fotoğraflar çekiliyor. Üzerine birazcık da şurayı düzelteyim, biraz burayı düzelteyim, işte şuraya biraz bir şey ekleyeyim falan derken bambaşka bir insan oluyor. Bambaşka bir insan oluyor. Ondan sonra işte gene bir gün ben diye onu paylaşıyor bak Instagram'da. Halbuki o paylaştığı resimdeki kişiyle kendisinin alakası yok. Şimdi sen bu insanı kanlı canlı karşında gördüğün zaman Allah Allah diyorsun. Hiç benzemiyor birbirine mesela. Şimdi bak ne oldu? <laughs> Karşılıklı güven sarsılmış oldu. Ya bu sadece hani basit bir örnektir. Birazcık hani komik olsun diye de söyledim ama mesele tam olarak bu değildir aslında. Nedir? Çünkü internette nitelikli dolandırıcılık diye bir şey var arkadaşlar. Nitelikli dolandırıcılık. Adam mesela koymuş internet sitesinden ayakkabı satıyor. üç çift ayakkabı diyor. İşte yüz lira, çok ucuz. Ayakkabılara bakıyorsun müthiş. Çok güzel yani ayakkabılar. Üf diyorsun, tamam fiyatları çok uygun. Ben üç tane ayakkabı alayım. Bir tane şundan, bir tane bundan, bir tane bundan seçiyorsun. Parayı gönderiyorsun. Kargo bir geliyor. Ayakkabı kutusunun içinden mesela ne çıkıyor? Patlıcan falan çıkıyor. Evet. Gerçekten abartmıyorum. Bu oldu çünkü. <laughs> Yaşandı yani. Bir ara haberlerde falan da çıktı yani. Ee, adamlar ayakkabı siparişi vermişler. Ayakkabı kutusunun içinde işte şey çıkmış, patlıcan çıkmış, ne bileyim. Ee, yani sebze meyve koyuyorlar. Ee, onlar yine iyi. Hani en azından bir şey koyuyorlar. Bazıları işte saçma sapan kağıt falan sıkıştırıp gönderiyor. Ondan sonra işte hani şeffaf kargo olayı çıktı ortaya. Ama diyeceğim e, iş bu noktalara kadar varmış durumda. Yani çok ciddi bir dolandırıcılık söz konusu. Komşuluk ilişkileri giderek zayıflıyor. Neden? Yani insanlar bir şekilde kafalarını o sosyal medyaya, o Facebook'lara, Instagram'lara, şuralara, buralara gömdükleri zaman ne oluyor? Bütün hayat artık orası oluyor. Veya işte sizin yaşınızdaki çocuklar için online oyunlar oynuyorsunuz. Orada arkadaşlar ediniyorsunuz. Ee, buraya kadar bir sıkıntı yok. Sıkıntı şurada, oradan küfretmeyi falan öğreniyor çocuklar. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir şey. Yani ben böyle denk geliyorum, şahit oluyorum. Çocuk böyle e, küfürlü konuşuyor. Yavrum sen nereden öğrendin diyorum. Yani hani şimdi senin ailen böyle değil. Senin sosyal çevren böyle değil. E bizim okulumuzda böyle bir öğrenci yok. E sen bu pis lafları nereden öğreniyorsun? Hocam diyor online oyunda öğrendim. Bak şimdi çok tehlikeli arkadaşlar. Yani e, ahlakımızın da bozulmasına yol açıyor. E ne yapalım? Tableti, akıllı telefonları, interneti hayatımızdan çıkaralım. Hayır. Niye çıkaralım? Çıkarmayalım arkadaşlar. Hayatımızdan çıkarmayalım ama nasıl kullanacağımızı bilelim. Burası çok önemli. Nasıl kullanacağımızı bilelim. Nasıl kullanacağız? Ben size nasıl kullanacağınızı öğreteceğim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Doğru bilgiye nasıl ulaşırız?
Tam da bu konuyu konuşacağız. İnternet dediğimiz yer dünyanın en büyük bilgi bankası olabilir ama aynı zamanda dünyanın en büyük bilgi çöplüğüdür. Bak, çöplük. Neden? O kadar çok yalan yanlış bilgi var ki. Peki hocam ben e, falanca konuyla alakalı araştırma yapacağım. E, e şimdi ben yazdım Google'a mesela işte şu nedir diye bir sürü sonuç çıktı. Tamam. E, bunlar içerisinden hangi bilginin doğru, hangi, hangi bilginin yanlış olduğunu nereden bileceğim? Ben zaten o bilgiyi biliyor olsam araştırmam. Dolayısıyla doğrusunu yanlışını nasıl ayırt edeceğim birbirinden? Bunun birkaç tane yöntemi vardır arkadaşlar. Çok basit yöntemleri vardır. Yani İnternette gördüğünüz her bilgiye inanmayın. Çünkü herkes, herkes bir şeyler yazıp internette bunu paylaşabilir arkadaşlar. Dolayısıyla yalan yanlış şeyler yazılabilir. Ya şimdi mesela okumuş bir yerde bir şeyi, tamam mı? Herhangi bir konuyla alakalı bir şeyi okumuş. Gelmiş diyor ki işte bu böyle. Hayır öyle değil diyorsun. Hayır böyle. Ölümüne savunuyor. Bir dur, bir sakinleş. Senin ulaştığın bilginin doğru bilgi olduğunu sen nereden biliyorsun? Bilmiyorsun. Bak şimdi bu dersten sonra artık bileceksin mesela. Doğru bilgi mi yanlış bilgi mi? Nasıl? Bakın arkadaşlar. Biz örnek veriyorum. Çevre kirliliği ile alakalı bir araştırma yapacağız. Tamam. Çevre, konu çevre kirliliği olsun. Tamam. Google'a girdin, çevre kirliliği yazdın. Arattırdın, bir sürü sonuç çıktı. Bir sürü sonuç çıktı. Şimdi ben bunlar içerisinden nasıl bir eleme yapacağım? Yani hangilerine gideceğim? Hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar, yapacağınız şey her şeyden önce şuna bakmak. Bilgiyi aldığınız site güvenilir bir site mi? Güvenilir değil mi? Hocam ben sitenin güvenilir olup olmadığını da bilmiyorum. Onu nasıl anlayacağım? Onu anlamanın yolu çok basit. Sitenin uzantısına bakacaksınız. Hani w w w nokta işte e, bilmem ne nokta com diye hani böyle bir com diye bir uzantı vardır ya arkadaşlar. Heh, o uzantıya bakacaksınız. Eğer uzantı gov ile bitiyorsa, gov ile bitiyorsa kesinlikle güvenli bir sitedir. Neden? Arkadaşlar gov İngilizce'de government kelimesinin kısaltılmışıdır. Tamam mı? Yani devlet, hükümet anlamına geliyor. Yani uzantısı gov nokta tr olan siteler resmi sitelerdir. Devlete ait sitelerdir. Dolayısıyla güvenlidir. Mesela t b m m nokta gov nokta R. Mesela tarihle alakalı bir araştırma yapacaksın. E, T B M M'nin arşivine girip oradan çok rahat bir şekilde e, bulduğun bilgiye, bulguya güvenebilirsin. Bir de arkadaşlar uzantısı edu olan siteler de güvenlidir. Edu mesela işte ankara nokta edu nokta tr. Edu neyin kısaltılmışıdır? İngilizce education kelimesinin kısaltılmışıdır. Education ne demek? Eğitim demek, değil mi? Yani uzantısı edu'ysa biz bu site için tamam bir eğitim sitesidir diyebiliyoruz. Yani üniversitelerin siteleri olabilir. Efendime söyleyeyim bakanlığa bağlı kuruluşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kuruluşların siteleri olabilir. Kesinlikle güvenlidir. üç. K on iki nokta T R, K on iki nokta T R. Yine bunlar eğitim siteleridir ve bakanlık tarafından bilinen, tanınan resmi sitelerdir. Peki bunlar dışında benim aradığım bilgi uzantısı go olan, edu olan herhangi bir sitede yok. İşte com veya com nokta tr olan sitelerde var. Bunların arasından güvenli olanı nasıl tespit edeceğim? Şöyle arkadaşlar, bakın. Bir sitenin güvenli olduğunu anlamanın en basit ve ilk yolu şudur. Açtığınız web sitesine şöyle bir bakın. Genel olarak baktığınız zaman sitenin dizaynı, web dizaynı eğer profesyonelse tamam, burası güvenilirdir. Ama mesela bazı sitelere bakarsınız karma kuruşuktur böyle. Yani bir düzen yoktur. Her taraftan böyle reklam linkleri falan fışkırır. O siteyi direkt geçin, spam ve virüs doludur. İkincisi, bir siteden örnek veriyorum bir ödev yapacaksın. İşte Urartularla alakalı bir ödev yapacaksın. Aratıyorsun böyle bir sürü site çıkıyor. Birine giriyorsun. Yazmış orada böyle bir paragraf dolusu bilgi var. Şöyle bir okuyorsun. Şöyle bir göz gezdiriyorsun. Bakıyorsun imla hataları var. Yazım yanlışları var. Yahu yazım yanlışı olan bir web sitenin bilgisi güvenilir olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Değildir arkadaşlar. Mümkün değildir. Yazım yanlışları, imla hataları varsa o site güvenilir değildir. İkincisi, her web sitenin arkadaşlar hakkımızda diye bir kısmı vardır. O hakkımızda kısmına bakın. Bazılarında yoktur. Yoktursa zaten güvenli değildir. Varsa açın bir o hakkında kısmını okuyun. Kimdir? Bu siteyi kimler kurmuş? Amaçları nedir? Ve sitedeki bilgiler güncel mi değil mi ona bakın. Bu noktalara dikkat ettiğiniz zaman muhakkak arkadaşlar doğru bilgiye ulaşacaksınız. Son bir bilgi daha. Tek bir web siteye bağlı kalmayın. Mesela bir siteye girdiniz. Orada işte Urartularla alakalı işte şunlar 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 yazıyor. Bir de başka bir siteden bakın. Urartularla alakalı aynı şeyler mi yazıyor? Farklılıklar var mı? Karşılaştırın arkadaşlar. Karşılaştırdığınız zaman zaten doğru olan bilgiyi çok net bir şekilde tespit edebilirsiniz. Peki interneti nasıl kullanalım? Arkadaşlar Bir kere şunu asla yapmayın. Rastgele web sitelerden fotoğraf, program, film, müzik, dizi indirmeyin. Çünkü bunlar bu dosyaların içerisinde bilgisayarınıza sızıntı yapan trojenler bulunur. Trojen ne demek? Virüs arkadaşlar. Tamam mı? Bilgisayarınızın içerisine bir sürü virüs girer veya telefonunuzun veya tabletinizin, fark etmez arkadaşlar. Böyle her yerden bir şeyler indirmeyin. İnternet sitelerine üyelik oluştururken kimlik bilgilerinizi girerken çok dikkat edin arkadaşlar. Öyle her siteye her kimlik bilginizi vermeyin. Bunun dışında doğrudan kimlik bilgilerinizi, adres, telefon, hele hele T C kimlik numaranızı tanımadığınız kişilerle sakın paylaşmayın. Bak mesela giriyorsun böyle internette gezinirken yukarıdan hop böyle bir reklam çıkıyor. Diyor ki işte bizim sitemize giren işte on bininci kişi oldunuz. E işte bu bağlantıya tıklayarak hediyeniz olan iPhone bilmem kaçı alın. Bak şimdi sen de diyorsun ki üf iPhone çıktı bana. Bir tıklıyorsun oraya. Ondan sonra oraya bir şey çıkıyor böyle. İşte adres bilgilerini, ad soyad, T C falan hepsini giriyorsun. Bitti. Kimlik bilgilerin çalındı. Yahu kimse sana falanca siteye girdin diye iPhone işte on kaçsa işte vermez. Tamam mı? Vermez. Hani bu şekilde arkadaşlar inanmayın, kimlik dolandırıcılığı yapıyorlar. Bir diğer mesele, bir diğer mesele, internette oluşturmuş olduğunuz profillerde kullandığınız şifreler. Arkadaşlar bakın, güvenli bir şifre oluşturmanın en basit, en kolay ve en sağlam yolu şudur. Büyük harf kullanın, küçük harf kullanın, rakam kullanın, noktalama işareti kullanın. Mesela bir tane oluşturalım. Büyük S sosyal, bak sos diyelim, sos bir nokta. Çok güvenli bir şifredir. Bu şifreyi kıramazlar arkadaşlar. Ama sen kalkıp da şifreye doğum tarihini yazarsan, en sevdiğin yemeği yazarsan, tuttuğun takımı yazarsan olmaz. O şifre kırılır. Bir de dediğim gibi sakın sakın sadece harflerden, sadece rakamlardan şifre belirlemeyin. Büyük küçük harf koyun, rakam koyun, noktalama işareti mutlaka kullanın. Anne kızlık soyadı çok önemli arkadaşlar. Bankacılık işlemlerinde kullanılır. Anne kızlık soyadını kimseyle paylaşmayın. Mesela der ki anne kızlık soyadının işte üçüncü harfi mesela. Paylaşmayın bunları kesinlikle.
Gelelim antivirüslere. Antivirüs programı kullanın muhakkak. Ee, bilgisayarınızı en azından korumaya almış olursunuz. Yani Windows on kullanıyorsanız zaten bilgisayarda antivirüse gerek yok. Onun kendi yazılımı vardır. Ama Windows on altı kullanıyorsanız antivirüs kullanabilirsiniz. Ee, ben Windows on kullandığım için ekstra antivirüs kullanmıyorum. Kendi güvenlik duvarı var zaten. Ee, ama öncesinde, yani birkaç yıl öncesinde Kaspersky kullanıyordum. İyiydi. Şu anda nasıl bilmiyorum. Ee, ama dediğim gibi genel olarak e, iş yapan, çalışan antivirüs uygulamaları var. Bir de ne var? ESET var. Not otuz iki. O da iyidir. E, muhakkak antivirüs programları kullanmaya çalışın. Gelelim arkadaşlar bu alışveriş meselesine. İnternetten yapılan alışverişler biliyorsunuz son yıl, e, son zamanlarda, yani geçen seneden bu yana e, pandemi sürecinde özellikle e, internet alışverişinde çok ciddi artışlar görüldü. Yani artık insanlar dışarı çıkamıyorlar. Çıkamadıkları için ne yapıyorlar? Online alışveriş yapıyorlar. Bu da beraberinde bir sorunu getirdi. Ne sorunu? Ee, online alışverişte yapılan dolandırıcılıklar. Bakın arkadaşlar, öyle her yerden alışveriş yapmayın. Her siteden alışveriş yapmayın. Aa çok ucuzmuş deyip atlamayın. Güvenilir sitelerden alışveriş yapın. Bir, ikincisi, şimdi hani örnek veriyorum böyle e, bir link geliyor önüne, reklam linki orada yazıyor işte, ne bileyim e, işte şapka beş lira mesela, bakıyorsun o çok güzel şapkaymış veya çantaymış, tamam ben bunu alayım diyorsun, reklama tıklıyorsun, o seni bağlantıya yönlendiriyor. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bunu yapmayın. Adres çubuğuna, bakın adres çubuğuna e, alışveriş yapacağınız sitenin adresini kendiniz yazın. Tamam mı? Klavyeden yazın yani. Şifre parolanızı kimseyle paylaşmayın sakın. Bunun dışında şifrenizi girerken mümkünse sanal klavye kullanın. Sanal klavye nedir? Hani böyle özellikle bankacılık işlemlerinde böyle şifre girerken tıkladığında böyle yanda böyle rakamların olduğu bir ekran çıkar. Heh, sanal klavye odur. Yani tuşlarla değil de ekrandan giriyorsun şifreyi. E, şifrenin çalınmasına karşı çok önemli bir şeydir aslında. Güvenlik önlemidir. Kart bilgilerinizi, yani kredi kartı bilgilerinizi doğrudan vermeyin. Gerçi yani sizin şimdi kredi kartı falan yok zaten. E, aileleriniz yani alışveriş yapılıyorsa onlar yapıyordur. E, ama yine de bilmenizde fayda var. Sanal kart diye bir kart oluşturabiliyorsunuz. Alış, internet alışverişinde kullanmak için. E, en azından anne babanıza bu şekilde iletebilirsiniz. Sanal kart kullanalım, daha güvenli olur. Şimdi, şimdi.
Evet arkadaşlar, bilim insanları ve bunların ortak özellikleri var. Bunlara şimdi girmeyelim.